Tehlikeli bir mahalle.
Neden tehlikeli peki?
Tehlikeli hem yönünden hem polis yönünden. Mahallenin en tehlikeli mahalleleri.
Merhaba.
Polisler giremiyor bu mahalle.
Beatmaster Mix.
Bir kenarda bir köşede görmesende varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun kanlandıkça gözlerinden damlar. He. Bu saatten sonra ne buca ne şakran okunmadan atlar. Hayat geçmişini aratmasın artık, para her kapıyı açar ancak taraftarın var mı? Elinde sigarayla manzaraya daldın, sana kalan tüm hayaller marazlardan artık. Orijinal gangsterler sana dank isterler çünkü sömürüldün. Anlatsak faşist derler, azınlık mazınlık desek utanmaz hain derler, yok mu götün bunlara? Ha? Kaç istersen onlar doymaz oğlum, bak sürekli kat isterler. Aman evde sıkılırlar, limanda yat isterler. Hep bir değişik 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 tat isterler. Yediler acizlerden bir de tac isterler.
Kaç kaç çocuk geliyor yollar bizim ömrünü eder ediyorlar. Yok yok sonu yok bunun, onlar gibi olmanı istemiyorlar. Cehennem cehennem. Dünya.